Yani Mehdi çıkar bir anda ortalığı birbirine katar gibi bir inanç var. Yani Mehdi'ye mesela akıl almaz zulmedilecektir. Hapsedilecek, yine iftiralar atılacak, yine oyunlar oynanacak, birçok şeyler yapılacaktır. Yani tekrar tekrar yapılacaktır. Tek bir kere değildir. İnsan zannediyor ki Mehdi yani bir kere hapsedilir, işte bir kere iftira, öyle değildir. Mükerrerdir yani sürekli devam edecektir. Eğer yapılmazsa zaten onun Mehdiliğinin gücü kalmaz. Yani onun direnci, gücü ve velayetinin anlaşılması için bu tarz olaylar gerekir. Eğer bu olmazsa düz yolda herkes yürür zaten. Yolda çukur olacak. Engeller olacak, dikenler olacak, ayağını tutan olacak, kolunu tutan olacak. O söke söke ilerleyecek böyle. Kopara kopara ilerleyecek. O zaman onun biz Mehdi olduğunu anlarız. Yoksa düz yolda koşmak yani herkes koşar yani bir toplayın gençlere dersiniz bir koşun bakın herkes koşar. Ama ayağına 10 ton ağırlık yahut işte abartmayayım o kadar demeyeyim de mesela bir 50 kilo bir ağırlık bağlamış olsan hadi koş desen birçok kişi koşamaz.
50 kilo.
Ama biraz daha ağırlığı artırırsan ona hiç koşamazlar. Ama Mehdi'nin üstüne 100 kilo konacak, 150 kilo konacak. O aslanlar gibi koşacak. Engel koyacaklar yine koşacak. Hatta rivayet ediyor ki sallallahu aleyhi ve sellem önüne dağlar dikilir diyor. O dağlardan bir yol bulur yine geçer diyor. Bakın dağ. Muazzam eziyet ve muazzam oyunlar oynanacaktır. Yalancı şahitler, yalancı oyuncular, yalancı sahtekarlar, baskı, o devrin bütün imkanları Mehdi'ye karşı kullanılacaktır. Ama göreceksiniz hiçbirinden etkilenmeyecektir. İnşallah. Ve eze eze, bastıra bastıra, söke söke hedefine ilerleyecektir. Onun için olayların olduğu yerde Mehdi'yi aramak lazım. Nerede bir insan üstüne çok fazla saldırı varsa, çok fazla baskı varsa, bütün insanlar üstüne geliyorsa küfür, delalet, tuğyan, ateisti, komünisti, darwinisti, iti kopu, fahişesi, <laughs> sahtekarı, kim varsa hepsi ittifakla bir kişinin üstüne saldırıyorsa oralarda aramak lazım. Eğer illa aramak istiyorsa kardeşlerimiz, hani diyorlar ya nasıl bulacağız? Bu çözümdür. Mesela Hazreti Musa'yı bulmak istiyoruz değil mi? Biz git, git diyoruz. Mesela Firavun devrindeyiz. Gideriz. Selamun aleyküm geliriz. Burada deriz Mısır ülkesi tamam. Nerede Firavun? Burada. Onun yanına gideriz. Bakarız Firavun'a. Biz deriz Musa'yı arıyoruz. Dedik mesela oradaki insan.
Evet.
Ama Firavun'a dememize gerek yok. Adam der ki ya der, bu işin uzmanı, bu konunun bileni Firavun'dur der.
Firavun.
Yani siz ona bir gidin. O size onun üzerine zaten saldırarak onun kim olduğunu size göstertir der.
Mesela Nemrut'un yanına gittiğimizde biz hemen İbrahim'i buluruz. Nemrut'un saldırmasını anlarız İbrahim'i. Çünkü kimseyi yakmıyor Nemrut. İbrahim'i yakmaya kalkıyor. Değil mi?
Evet.
Yani niye başkasını değil, niye şunu değil, niye bunu değil, onu yakmaya çalışıyor? En vahim tehlike olarak onu görüyor çünkü. Niye görüyor? Çünkü Allah ona en büyük tehlike olarak onu göstertiyor. Onun için de Deccaliyet, Firavuniyet, devrin Nemrutları, Ergenekon'u, Masonları, İtikopu, işte Darwinist materyalisti onu bulacaklar. Diyecekler bak burada bu. Biz bunu yok etmeye çalışacağız diyecekler. Ama Müslümanların farkında varmayabilirler. Ama onlar var güçlerine farkındadırlar onun. Onun için yani Müslümanların fark etmediğini Deccaliyet fark eder. Mesela siz barona sorsanız bilir.
Evet.
<laughs> Tabii yani kim olabilir? Yani en büyük tehlike kimdir derseniz barona, şu der yani net eline koymuş gibi göstertir. Ama tabii Mehdi'dir demez. En büyük tehlike hangisi dersen söyler. O çünkü Mehdi kabul etmez yani. Zaten Allah'a inanmıyor, Mehdi kabul eder mi? Yani senin ve senin yaptığın yapılanmanın ve senin ideallerinin en büyük düşmanı kimdir dersen budur.
Karşısında kimse?
Evet. Yani öğrenmek isteyenler böyle uzmanlarından <laughs> sorsunlar. <laughs> Ama Müslümanlar bilmez genelde. Çünkü Nur talebeleri de bilmeyecektir Mehdi'yi. Said Nursi Hazretleri diyor. Gerçek sahibi diyor bakın Risale-i Nur'un. Mehdi ve şakirtleri gelir diyor. Ahir zamanda hayatın geniş dairesine gelirler diyor. Mehdi'ye çok zulmedilecektir. Yani insanların hamiyet hisleri kabaracaktır. Yani bu kadar da olmaz diyeceklerdir insanlar. Yani talebelerine de muazzam bir zulüm olacaktır. Mehdi'ye de zulmedilecektir. Ama Mehdi'nin özelliği de yani sırtına diyor vurdukça diyor Mehdi genişler diyor. Yani Deccal eziyet edecek Mehdi'ye. Yani oyun oynayacaklar, zulmedecekler. O zamanın imkanlarını, o zamanın artık neyse imkanları hepsini kullanacaklar. Son haddine kadar kullanacaklar. Fakat bu saldırıda Mehdi gittikçe genişleyip ve güçlenecek. Ve artık hamiyeti İslamiye feveran eder diyor Said Nursi Hazretleri. Yani artık hani yeter diyorlar artık. Yani bu kadar da olmaz diyorlar. Ve hamiyet İslamiye feveran edecek diyor. Mehdi diyor manevi lider olarak başlarına geçirecekler diyor. O da diyor tariki hak ve hakikate sevk edecek. Yani yolu hak ve hakikate sevk edecek. Artık her şey doğruya doğru gidecek.